Evet çocuklar, Berra, Görkey, Ravza ve Görkem. Hepinizi çok yerlerinizde hazır bir şekilde görüyorum. Harikasınız. Sizlerle bugün bir öykü okuyacağız. Bu öykümüz sıra bekleme ile ilgili bir öykü. Çalışmamız sırasında beni dikkatlice dinleyin ve sorduğum sorulara cevap vermeye özen gösterin. Anlaştık mı? Peki sorulara cevaplarken ne yapmamız gerekecek? Parmak kaldırmamız gerekecek. Harikasınız. Parmak kaldırdığınızda ben size söz hakkı vereceğim. Bu konuda da anlaştık. Peki öykümüzde neler var? Birlikte bir resimlerini inceleyelim. Neyle ilgili olabilir? İçeriğinde ne anlatılıyor olabilir? Birlikte görelim. Şimdi bu resme bakın bakalım. Resimde neler görüyorsunuz? Çok güzel. Berra hemen parmağını kaldırdı. Berra'dan cevap alabiliriz.
Öğretmenim e, şey e, çocuklar sırayla e, şey yemek alıyorlar.
Berra çocukların sırayla yemek aldıklarını söyledi. Sizler de katılıyor musunuz? Görkey'in başka bir fikri var. Parmağını kaldırdı. Görkey'i dinleyelim.
Çocuklar sıraya giriyor yemek alırken.
Evet, aynı şeyi söylediniz. Harika. Şimdi bakalım diğer resimde neler var. Hızlıca onları da inceleyelim. Bakın diğer sayfada yine burada çocuklar var. Önlerinde yiyecekleri var. Hep birlikte yemek yiyorlar. Şimdi hemen diğer sayfaya bakalım. Şöyle. Evet. Bakın burası farklı bir alan. Sizce neresi?
Ben söyleyebilirim.
İlk parmak yine Berra'dan geldi. Çok hızlı davranıyor Berra. Berra hemen seni dinleyelim.
Öğretmenim e, şey çocuklar e, tuvalete e, yine sırayla e, şey.
Evet, çocuklar burada tuvaletteler. Tuvaletteler ve ellerini yıkıyorlar. Şimdi diğer sayfaya bakalım. Peki burada neler oluyor sizce?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Bu kez ilk parmağı kim kaldırdı? Ravza kaldırdı. Ravza sen söyle.
Şimdi çocuklar çocuklar e, yemek almaya e, giriyorlar.
Evet, peki burada neler olmuş? Resme bakarak anlatabilirsin. Neler olmuş burada?
E, bir tane çocuk düşmüş, bir sandalyeye takılmış. Sonra bütün çocuklar yemek alırken dağılmış.
Evet, gördünüz mü? Bütün çocukların yemek alırken dağıldığından bahsetti. Peki Görkem, sen ne düşünüyorsun bu resimle ilgili?
Bence bir tane çocuk var. Yemek almak için sıraya girmiş ve de giderken de yemeğini düşürmüş, yere dökülmüş ve de sanki kolu yarılmış.
Anladım. Pekala, Görkem'in de fikirlerini aldık. Son olarak sana söz veriyorum Görkem.
Sıraya girmedikleri için karmaşaya sebep olmuşlar.
Görkem'in daha farklı bir fikri var. Bakalım hikayemizde de öyle mi olacak? Hemen buradaki görseli de hızlıca gösterelim. Bakın burada bir yemekhane görevlisi var ve çocuklar yemeklerini alıyorlar. Güzel. Şimdi buraya bakalım. Burada neler oluyor? Bir şey söyleyeceğim size. Hep neler olduğunu konuştuk. Peki bu resimde buradakilerin, çocukların, görevlinin yüzü nasıl sizce? Kendilerini nasıl hissediyorlar? Söyleyebilirsin.
Öğretmenim e, e, mutlu hissediyorlar çünkü sıraya girmiş.
Şimdi orada bekleyelim. Evet, buradaki görünen herkes mutlu görünüyor. Bakalım, evet. Şimdi hikayemizi okumaya geçebiliriz. Hemen ilk sayfamızı açıyorum. Hikayemizin ismi neydi? Sıramı bekliyorum. Şimdi beni çok dikkatlice dinleyin. Evet, resme bakın. Gün içerisinde çeşitli ihtiyaçlarımız olabilir. Diğer insanların da bizim gibi benzer ihtiyaçları olabilir. Örneğin karnımız acıktığında kantine ya da yemekhaneye gittiğimizde orada bizim gibi karnı acıkan insanlar bulunabilir. Tam da sizin tahmin ettiğiniz gibi galiba. Devam ediyorum. Aynı şekilde tuvalete gittiğimizde orada da bizim gibi tuvalet ihtiyacı olan insanlar bulunabilir. Şimdi diğer sayfa. Ancak herkesin bu ihtiyaçları aynı anda karşılamaya çalışması karışıklığa neden olabilir. Devam ediyorum. Şimdi bu resimdeyiz. İhtiyaçlarımızı karışıklık olmadan rahatça karşılayabilmemiz için sıraya girmemiz ve sessizce sıramızın gelmesini beklememiz gerekir. Devam edelim.
İhtiyaçlarımızı sırayla karşıladığımızda çevremizdekiler, arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz ve ailemiz daha mutlu olur. Ben bundan sonra ihtiyaçlarımı karşılarken sıraya girmeyi ve sessizce sıramı beklemeyi hatırlamaya çalışacağım. Evet, sizler beni çok güzel, dikkatlice ve sessizce dinlediniz. Şimdi sıra sorularda. Bakalım nasıl sorular gelecek? Hemen ilk sorumu soruyorum. İnsanların gün içinde ne gibi ihtiyaçları ve istekleri olabilir? Karar veremedim. İlk parmak. Sen söyle bakalım.
Ee, şimdi öğretmenim, bazı insanların e, e, tuvalet ihtiyacı olabilir.
Çok güzel. İlk cevap Ravza'dan geldi. Tuvalet ihtiyacı olabilir. Sonra Görkem, Görkey parmak kaldırmıştı. Görkey'in cevabını alalım.
Yemek yemek.
Yemek yemek bir ihtiyaç olabilir. Sıra Görkem'de. Su içmek ihtiyaç olabilir. Sen ne söyleyecektin Berra?
Ben de
Aynısını mı söyleyecektin? Çok güzel. Su içmek, yemek yemek ve tuvalete gitmek ihtiyaçlarımız olabilir. Çok güzel cevaplar verdiniz. Şimdi evet, hazırsanız eğer diğer sorum geliyor. İhtiyaçlarımızı karışıklık olmadan karşılayabilmemiz için ne yapmamız gerekir? Görkey cevaplıyor.
beklemeliyiz.
Görkey'in cevabı sınıfta beklemeliyizdi. Peki hemen hikayemizden ne yapmamız gerektiğini birlikte bakalım mı? Hemen hikayemizi açıyoruz. Birlikte bakıyoruz. O bölüme geldik. Tekrar burayı dikkatlice dinleyelim. Ben okuyorum, dikkatlice dinleyin. İhtiyaçlarımızı karışıklık olmadan rahatça karşılayabilmemiz için sıraya girmemiz ve sessizce sıramızın gelmesini beklememiz gerekiyordu. Görkey, ihtiyaçlarımızı karışıklık olmadan karşılayabilmemiz için ne yapmamız gerekiyormuş? Harika! İhtiyaçlarımızı karışıklık olmadan karşılamak için sıraya girmemiz gerekiyor. Süpersiniz. Hepimiz bu konuda hemfikiriz. Devam ediyorum sorulara. Hemen açtım sorularımı.
Peki ihtiyaçlarımızı ve isteklerimizi sıraya girerek yerine getirmediğimizde nasıl sorunlarla karşılaşabiliriz? Kim söyleyecek? Berra hemen parmağını kaldırdı.
Öğretmenim, e, sıraya girmezsek karmaşa olabilir.
Karmaşa olabilir dedi. Görkem, sen ne düşünüyorsun?
Bence yemek şeyi olabilir, sıraya girmekler olabilir.
Karışıklık olabilir. Peki başka ne olabilir?
Sıraya girmediğimiz için karmaşa olabilir.
Çok güzel, hepiniz gayet güzel cevap verdiniz. Karışıklıklar olabilir, sorunlar yaşayabiliriz. Şimdi o zaman diğer soruma geçelim. İhtiyaçlarımızı sırayla karşıladığımızda kimler mutlu olabilirdi?
Çocuklar.
Çocuklar mutlu olabilirdi. Başka?
İnsanlar da mutlu olabilir.
İnsanlar. Peki hikayemizi hatırlayın bakalım. Kimler mutlu olabilirdi? Söyle Berra.
Öğretmen.
Öğretmenlerimiz.
An, an,
Yemekhane ablaları.
Yemekhanedeki görevliler, evet olabilir.
anneler.
Ailemiz mutlu olabilir.
Ve e, şey çocuklar.
Çocuklar, çevremizdeki diğer insanlar ve arkadaşlarımız. Harika. Bu soruyu da çok güzel cevapladık ve sorularımızı tamamladık. Çocuklar, öykümüz sırasında beni çok güzel, dikkatlice dinlediniz. Sorduğum sorulara cevaplar verdiniz. Ve şimdi beslenme saati. Biz beslenme saatine gitmeden önce neler yapıyoruz?
Ellerimizi yıkıyoruz.
Hep birlikte söyleyelim.
Ellerimizi yıkıyoruz.
Harikasınız. Öyleyse önce ellerimizi yıkamaya gidelim. Ondan sonra da beslenme saatini yapalım.
Evet çocuklar, şimdi sizler ellerinizi yıkadınız. Ellerinizi yıkamadan önce de sıraya girdiniz ve sıranın size gelmesini beklediniz. Aynı öykümüzde olduğu gibiydi. Harikasınız. Hadi gelin şimdi birlikte beslenme saatine geçelim.